Bugün Tada'nın zeytinyağlı kuru patlıcan dolmasını deniyoruz. Ben Burcu'nun sumaklı kuru patlıcan dolmasını denemiştim. Çok beğenmiştim. Bayağı güzeldi o. Bakalım bunu beğenebilecek miyim? Bunu ben açıp geleyim. Siz de o sırada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Geldim. Patlıcan dolmasının içerisinden 3 adet kuru patlıcan dolması çıkıyor. Ortalama büyüklükteler her ikisi de, üçü de. Bakalım şöyle tadayım. Tuzu yerinde. Sadece bu iç harcı, yani pilavı biraz birbirine yapışmış. Bayağı böyle yapışmış şekilde. Kokusu da kötü değil. Beni rahatsız etmedi. Buna 6 verebilirim. Burcu'yla kıyaslarsam Burcu'nun sumaklı patlıcan dolmasına, ona gerçekten bir 8 verirdim. Onu daha çok beğendim açıkçası. Ama alıp denenebilir. Güzel.